Takipçi kadar çöp topluyorum, takipçi kadar kahve yapıyorum, takipçi kadar takipçi kadar para harcıyorum, takipçi koyayım sizin ya. Sizin takipçileriniz ya. Bu kadar da yapmayın takipçi kadar ya. Gidin kaç tane var oğlum bundan? Takipçi kadar, takipçi kadar çüküm. Allah takipçi kadar yazdırıyorum. Takipçi kadar pilav yaptım. Onu biliyorum, o Demet'in o. Ona sövmeyeceğim. O çünkü social manipulation projesiymiş. O pas geçiyor. Ama diğer herkes takipçi kadar bir şey yapıyor oğlum. Helal lan sana. Sen topla yavrum çöpünü. Toplumsal farkındalık işte, ne kadar güzel. Helal olsun lan. Buna lafım yok. Ama toplamadı. Ama çocuk nasıl toplayacak oğlum? 562 bin tane çöpü nasıl toplayacak? Oha lan, bir de iki videoda oğlum bu çocuk var ya, dünyanın en şanslı takipçi kadar içeriği yapan çocuk oldu herhalde. 3 tane çöp attı, 600 bin takipçi oldu.
Takipçi sayım kadar çöp topluyorum.
Ütü izi Club'a hoş geldin.
Birinci gün. Bugün sabah 5.30'da uyandım. Malum her yer yanıyor, benim de bir şeyler yapmam lazım. Bisikletimi atlayıp evime yakın yerdeki milli parka doğru gidiyorum.
Bu çocuk net endüstri plant.
Henüz takipçim olmadığı için bugün 20 tane çöp toplayacağım. Bu çöpler hem çevremize zarar veriyor hem de orman yangınlarına sebep oluyor. Bugün beğenmediğiniz alfa kuşu olarak X ve Y kuşaklarının çöpünü yere atmasına üzülüyorum.
Böyle karşı hesap takipçi kadar yere çöp atıyorum. <laughs> Böyle teki de çıkıp yapsa öyle. Yes! 32 83'te kaka kalp atmaya kalbe korusu. Takipçi kadar çöp atıyorum.
Bu konuda herkesin duyarlı.
Türk halkı çocuk Helal lan. Görünce. Abi çocuk hesabıyla çok fena reklam boostlamaya çalışan insanlar var bu arada. Bak bir sürü bir sürü var. Bence bu çocuk ama bir bomba yapıp toplar ya bir 600 tane falan çöp.
Takipçi sayım kadar çöp topluyorum gün 3.
Günü ben izlemedim hiç. Gün 3'te ne kadar?
Öncelikle desteğiniz için hepinize teşekkür
Takipçim kadar faça atıyorum hesabı ne zaman? Sana bir şey değil mi? Sena'ya aynısı dedim. O hap içme videosunu çıkarttım ya. Şimdi dedim ben eve gidip takipçim kadar faça atıyorum hesabı açmayayım yapmayayım bu dedim bir. Ha, tabii ki de o da hani komik gelmedi. Otomatik olarak ama bence gene komikti.
ediyorum.
Kokoreççi çekecektim. <laughs>
Beni 20-30 kişi takip edeceğini düşünürken büyük bir aile, yaklaşık 250 bin kişilik bir takipçiye ulaştım. 250 bin tane
Bak işte bu çocuk tung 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 sahura gülmüyor arkadaşlar. Abi şimdi fark ettiniz mi?
Bak geleceğimizi kurtaracak çocuk bu. Önce Vatan TR hashtag. Bu çocuk tung tung sahura gülmüyor.
Takipçim olduğu için bugün ekibimle birlikte 250 tane çöp
Gülebilir mi? Ha oğlum 250 bin takipçi 250 tane çöp toplamış bu arada.
toplayacağım. Aynı zamanda köpeklere su ve mama verdim. Ekibimle güzel bir çalışma yaptıktan sonra ormanlık alanın girişini temizledik.
Peki şimdi ben bir şey merak ediyorum. 250 tane çöp toplayacağım dedi ya. Mesela burada topluyorlar sahilde. 249, 250 tamam. Bırakıp gidiyor mu yoksa hani orada biraz daha toplarsın ya, anladın mı? Ne bileyim, yarıda mı bırakıyor? Oğlum o da çok kötü.
<clears throat> Takipçi sayım kadar çöp topluyorum. Gün 5.
Abi her 1000 takipçiye bir job çok az, bu çocuğu doverim ben.
Abi çocuk ne yapsın bak, ilk başta zaten belli bir yere çıkmayana kadar tane tane toplamış çocukcağız.
Bu sabah yeni bir etkinlik için kalkıyorum.
Sonra da artık yani ne yapsın, 585 bin tane çöp belediye toplamıyor lan.
Aracımı hazırlayıp biniyorum.
Çocuk nasıl toplasın?
Bir şeyi unuttuğumu fark edip şimdi de masaları temizlemeye çıktık. Minik civcivler bana yardım ediyor.
Ulan askerde bunu sabahtan akşama yapıyorum biliyor musun?
Önce
<laughs> Average asker aktivitesi bu arada bu.
çevreyi
O yüzden bana o kadar etkileyici gelmedi ama şimdi asker olmaz.
temizleyip
Sivil hayatında bunu yapmak da çok ayrı bir erdem bu arada.
şimdi de masaları temizleyeceğiz.
Helal olsun. Bu çocuk net Roblox oynamıyordur bu arada.
Çünkü sağlık için ellerimizin değeceği her şey temizlenmeli.
Net.
Burada çok üzücü bir şeyle karşılaştık. Karate karate ölüleri.
Aa!
Ters yöne mi gittiler yoksa sahildeki atıklar yüzünden mi? En sonunda
Abi o karette karette ölüleri kediş. Lan tek gözlü kediş. O karette karettalar ışık ateş mateş yakılıyor ya oralarda. O hayvanların nevri dönüyor. Sahile çıkamıyorlar o yüzden. Genelde o yüzden ölüyorlar. Mesela arabayı falan çekip uzunları açarsan sahilin önüne, yapanlar var tabi. Adam göremiyor yani, ay sanıyor, oraya gitmeye çalışıyor. Suya ulaşamayınca da ölüyor. Evet. Peki takipçi kadar mama dağıtıyorum var.
Takipçimiz kadar mama dağıtıyoruz. Üçüncü günden merhaba.
5000 takipçi olmaya çok yakınız.
Bana.
Sizlerin desteğiyle her geçen gün daha çok masum cana ulaşabiliyoruz.
Abi doğru kişiyi ünlü ettik ya.
Bizim vatanımızda,
Bizim toprağımızda, bizim yurdumuzda
yaşayan
Abi bir şey diyeceğim. Çok güzel bir şey yapıyorlar. Çok iyi. Süper. Ama neden bu kadar? <laughs> Anladınız değil mi? Hani o kadar damardan girmesine gerek yok yani. Ben desteklerim bunu zaten. Niye şiir okuyorsun?
Vatanımızda,
Bizim toprağımızda,
Abi endüstri plant ya.
Bizim yurdumuzda
yaşayan bu canlar
hepimizin sorumluluğu altında.
Bu sadece bizim değil.
Takipçim kadar sokak köpeği tarafından kovalanıyorum.
her Türk gencinin
Yani takipçiler mama dağıtıyorum da çok. Aslında düşününce korkunç değil mi böyle 1, 2, 3, 4, 3000 tane. Kangala koyuyor 3000. Bugün bu kadar. <laughs> Yarın artınca gelirim. Öyle mi olacak?
görevi.
Bugün tam 4500 liralık mama
He, parasal. Oha! Oğlum 4500 lira bugün. 4501 lira bugün. 4502 lira. Oo! Kim yürütüyor oğlum bu hesapları?
Bize destek veren herkese çok teşekkür ederiz.
Yuh!
Siz de bize destek olmak isterseniz
Bize DM yoluyla ulaşabilirsiniz.
Sponsor arıyorlar o yüzden.
Ülkemizde artık
Zarar gören,
Aa.
yangınlarda telef olan
işkenceye maruz kalan,
aç ve susuz kalmış
sokak hayvanları görmek istemiyoruz.
herkes bir ipin ucundan tutmalı.
biz yapıyorsak
Siz de yapabilirsiniz.
Her zaman dediğimiz gibi bu vatan hepimizin.
Bu vatan
Bize destek olmayı, ve takibe
yorum yapmayı
Net endüstri plant bu abi. Net endüstri plant. Çok, çok şey. Çok yerleştirilmiş proje. Takipçiler kahve yapıyorum. 43 tane kahve mi yapacak?
Takipçim kadar pastaya oturuyorum.
Ne? <laughs> Takipçi kadar pastaya oturuyorum. Evet. Takipçi kadar para harcıyorum.
Yok mu la burada? Dilim damım kurudu la.
Bu herhalde real değil tabii ki de.
Dondurma la böyle dondurma dondurma. Tam dondurma gördüm. Baktım kimse yok. Baktım takipçim yok Allah. Alamayacağım dondurmayı ya. Param cepte kaldı bugün. Bu gidişle valla zengin olacağım. Ay. Lan çık önümden ay çık önümden ay. Valla o kimse yok mu la burada?
Dijinawîn yani? Deng bide Heso min dixwaze dên ya Heso. Nazan bide bo bîra te ya bila zevjine min dixwaze ez kefenê diyayînim dercê berdê.
Abi ben takipçimi yazdırıyorum. Bu hesabı ben takip ettim. Beni yazdırmadı. Hani abi? Hani yazdırıyordu? Beni yazdırmadı. Ben geri çıkacağım takipten. Scam abi. Bak Eray'ı yazdım işte. <laughs> Abicim. Ara sıra mı yapıyor? O zaman biraz daha müddet veriyorum.
Takipçilerim rastgele şekilde termalci takip edip gönderilir beğenip yorum yapanlar önceliklidir. Allah Allah. Takip etmiyorum abi. Takipçiler pilav yapıyorum dedik. Bu tam endüstri plant'tı bu. Takipçim kadar. Başka bulamadım. O kadar yokmuş. Takipçi kadar. O olmaz olur mu lan? Takipçi kadar mouse bile var. Takipçi kadar A. Allah aşkına bak. Takipçi kadar A. Takipçi kadar A'da eritiyorum.
Takipçim kadar kriptoda batıyor.
Takipçi kadar ne bu? Oğlum işte okuyamıyorum. Takipçi kadar bilmem ne. Takipçi kadar zart. Takipçi kadar cort. Takipçi kadar B. Takipçi kadar bahis. Takipçi kadar bahis ne ya? <laughs> Kumar hesaplı. Takipçi kadar bir şeyler. Takipçim kadar bok çiziyorum. Takipçi kadar bilgi. Takipçi kadar C. Bütün alfabeyi denerse. Takipçi kadar çöp topluyorum. Takipçi kadar çöp topluyorum. Takipçi kadar çöp topluyorum. Takipçi... Öf tuttu diye hepsi çöp toplamış. Takipçi kadar dublaj yapıyorum. Takipçi kadar Dakji'ye vuruyor. Ne? Ha, Squid Game. Takipçi kadar dil öğreniyorum. Takipçi kadar dumbbell kaldırıyorum. Takipçi kadar dumbbell 1. Dumbbellman. Takipçi kadar ne? Takipçi kadar nohut koyuyorum. Takipçi kadar nah çekiyorum. Takipçi kadar nota basıyorum. Takipçi kadar M. Oğlum. Takipçi kadar S. Takipçim kadar su içiyorum. Serum. Serum setliyorum ne lan? Takipçim kadar sinek avlıyorum. Takipçi kadar plank yapıyorum.
Takipçim kadar mix yapıyorum.
Takipçi kadar X. Takipçim kadar X atıyorum. Ne demek yani bu? Takipçi kadar Y. Takipçi kadar yürüyorum. Takipçim kadar. Takipçim kadar yokuş çıkıyorum. Takipçim kadar... Allah'ım yarabbim sonsuzmuş, sonsuzmuş ya. Sonsuz. Takipçi kadar mama dağıtıyorum, geçtim. Onlar gene... Okey. Takipçi kadar mouse ne abi? Böyle bir basış yok ki ya. Bu ne, bu mouse'la böyle basıyorsun ya? Sen çivi mi çakıyorsun ya? Keşfet düşme duası. Keşfet düş. Keşfet düşme duası.
Takipçim kadar mouse'a basıyorum arkadaşlar. Takipçim kadar mouse'a basıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın kaç. Takipçim kadar mouse'a basıyorum arkadaşlar. 77 yaptım. 14 kere yaptım. Takipçim kadar mouse'a
Bak işte bu tung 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 sahur dinleyen çocuk.
Takipçim kadar mouse'a tıklıyorum. Gün 1 2.
13 takipçi sadece.
Takipçi kadar mama. Takipçim kadar ağda eritiyorum.
Ağda eritiyorum. Takipçi sayısı 1800.
Teknoloji devrimi olmamalıydı bu.
Hepsini tek tek
Ne lan?
Abi evet ya. Teknoloji devrimi olmamalıydı ya.
sayıyorum.
Eren Karayılan New Drop mu? Ne diyorsun ya?
Hala inatla çekip gitmek en kolayı, kalmak zor olduğundan.
Damn. Takipçi ağda eritebilir miyiz? Oğlum ağda böyle bir şey çok
Neredeyse ağzıma
nasıl ya? Oğlum ağda çok kanserojen duruyor ya. <laughs>
kadar doldu.
Peki bu ne olacak yani? Ne kadar fark edecek?
7 beyaz.
At Di Eritiyorum.
Takipçim kadar ağda eritiyorum. Takipçi sayısı 800.
Boncuk ağda, normal ağda böyle değil. He. Peki takipçim kadar
Çok yenilebilir bir şeye benzedi sonunda.
adım atıyorum.
Takipçim kadar adım atıyorum. Gün 14. Başlıyoruz.
14'ten daha fazla attı ya.
Takipçim kadar adım atıyorum. Gün 13. Başlıyoruz.
Ha 267, tamam anladım. Okey, günmüş ya, ben de mal olunca böyle oluyor. İlk gün ne kadar atmış?
Takipçim kadar adım atıyorum ama takipçim olmadığı için şu an yerimde duruyorum. Takipçim kadar adım atıyorum. Gün 2, takipçim 1.
Umarım 1 milyon takipçi olur da Ankara İzmir arası full yol yapar. Takipçim kadar ağaç suluyorum.
Küçük kardeşimi de götür. Babam da bana yardım edecek.
Şimdi bir şey diyeceğim. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Çocukların böyle, ama bu kadar sağduyulu çocuklar var mı gerçekten? Yoksa ben mi başka bir ülkede yaşıyorum?
Çünkü çok fazla ağaç var.
Yani Hani böyle oğlum kameranın karşısına geç bunları de. Değil mi? Böyle kameraya çekmezsin ya da bu kadar duyarlıysan.
Takipçi sayım kadar ağaç suladım.
Geçen Resident Evil Village oynadığın bir videoyu sıkılmadan 10 saat
Takipçi sayım kadar ağaç
Hadi.
izledim. Keşke tekrar öyle videolar atsan, acayip izlenir bence.
Resident Evil Village'a başlayalım mı bugün? Zınk diye. <laughs> Tek part atayım hepsini.
Ağaç suluyorum. İkinci gün.
Takipçi kadar ağaç suluyorum. Başka bir tane daha var. Takipçim kadar ağaç suluyorum. Takipçi kadar bir şeyler. Ne demek o yani? Takipçi kadar bok çiziyorum.
Öncelikle herkese merhaba. Biliyorsunuz ki okul sırasına bok çiziyordum ve okula odaklanmak için bir süreliğine yoktum ve tatile girdiğimiz için geri döndüm. Fakat okul sırasına bok çizemeyeceğim için artık defterime çizeceğim. Böylece boklarımızı kimse silemeyecek.
Süper.
Yapmanız gereken tek şey yorumlara çizmemi istediğiniz bokun özelliğini yazmak. Örneğin benim bokumun kurdelesi olsun gibi. Takip etmeyenlerin boku çizilmeyecektir.
Yapalım K5 Yoriamin Castle Glory.
Takipçim kadar sırama bok çiziyorum. Maalesef tatilde sıraları silmişler, boklarımızı
Gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline.
İşte abi.
Size söz, o boklar yine gelecek.
Duyarlı bir insan.
Yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Ayrıca
Oğlum. Bekliyorum. Çok az bok çizmiş. 21.000 boku bekliyorum. Takipçi kadar bilgi.
Takipçim için Dagcı'ya vuruyorum gün bir ama bugün hiçbir takipçim olmadığı için Dagcı'ya vuramıyorum. İyi günler.
Hadi 10 kere vur. Allah Allah.
Benim bokum 300 olsun, adları Solid Liquid Solidus olsun.
Güzeldir abi. Takipçiler dumbbell.
Takipçim kadar dumbbell kaydırıyorum. Birinci gün bugün takipçim olmadığı için dumbbell kaydırmıyorum.
20'den sonra kaldıramaz. Başka bir tane daha var.
Takipçi sayım kadar dumbbell kaldırıyorum gün 2. Bugün 14 takipçimiz var. 14 defa kaldırdım, yarın görüşürüz.
Damn. Okay.
Takipçim kadar nohut koyuyorum. Part 2. Arkadaşlar beni takip edenler gördüğünüz gibi. Arkadaşlar herkese.
Arkadaşlar takipçi kadar nah çekiyorum ikinci gün. Bugün 10 takipçimiz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi başlıyorum nah çekmeye. 1.
O hafif arkadaki şeyi duyuyor musun? 8, 7, 9, 10. İşte o çok güzel bir detay. Küçük küçük böyle minik minik sayıyor ya. Takipçi kadar nokta koyamamış. Takipçi kadar nota hiç basmamış. Takipçim kadar su içme, bu zehirlenirsin sudan ya.
Takipçim kadar GeoGuessr abonelik alıyorum.
Takipçim kadar serum
Kadar serum Gün 1.
setliyorum ne lan?
Takipçim kadar bunu yapıyorum, şunu yapıyorum etkinliklerini görünce ben de bir şey yapmak istedim ve serum setlemeye başladım. Henüz takipçim olmadığı için bugün bir tane setleyeceğim. İzlediğiniz için.
Bugün takipçim olmadığı için 8 tane hasta öldü.
Takipçim kadar serum setliyorum gün 2.
Serum yetmedi.
Sonu sürprizli. Bugün
Sürprizliymiş. Serum setlemek. Takipçi kadar plank yapıyorum.
Plank yapıyorum. Gün 3. Bugün 35 takipçim var ve 35 saniye plank yapacağım.
Takipçim kadar GeoGuessr'da
Bir saniye plank yapıyorum. Gün 4.
Gün 2.
Bugün 45 takipçim var ve 45 saniye plank yapacağım.
Hayır. Valla 56 bir dakikadan sonra takipçi kadar su içiyorum da ya.
Bir yudum su içiyoruz gün 3. Bugün 12 takipçi olduğumuz için 12 yudum su içiyoruz.
Bu ne ya?
Kadar kareli kağıdı atıyorum bölüm 4.
Takipçi kadar yürüyorum.
Kadar yürüyorum gün 4. 30.
Takipçi kadar yokuş çıkıyorum. <laughs> Aynı yani. Takipçi kadar yulaf yapıyorum. Takipçi kadar yem veriyorum.
Pozunu vereceğim burada. Neyin pozunu vereyim burada daha? Jojo cosplay yapıyoruz işte. Diavolo Allah Allah. Ne olmuş yani? Çok mu garip bir şey, ben anlamadım.
Bana bir dayanak, daha dayanamam.